Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugün tabii ki de sizi kırmayıp Osmanlı savaşı attım ve tabii ki de iki bin elli elmas olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Yani zordur ama yine de yapacağız. Haydi bakalım, şimdi düşman heykelini yok edelim. Oha! Dur abi, sunu da yükseltelim bu arada. Vallahi da billahi ya bazen çok zor şeyler falan bile olabiliyor da neyse. Sunu da yükseltek abi, seni de şöyle yükseltek. Bir tek bu mu kaldı abi, sunu yüksel, tamamdır. Oğlum adamın sadece mızrağı güçlü ha. Ama neyse. Haydi bakalım ve şimdi inşallah kazanırız. Çok zor ya. Lan oğlum bu nereden geldi? Hem de iki tane var. Ya var. Var ne lan? Ya oğlum üç tane lan. Lan siz nereden geldiniz? Ne oluyor lan? La oğlum siz nereden geliyorsunuz lan? Abi ben su esas bu. Neyse. Haydi bakalım. Yunanlılar, hakikaten Yunanlılar bunlar. Yunanlılar versus Türkiye'liler. Yalnız bunlar Türkiye değil. Lan oğlum bunlar başka evrenden gelmiş. Oha. Haydi bir tane boss çağıralım. Boss değil yani. Eğer bu video yirmi beş izlenme alırsa hilelisini size göstereceğim. Hilelisi de bok gibi değil ama. Ya zar zor ölüyorlar ya. Bunlar hilelisi de. Vallahi ama abi ben sizin ananı. Oğlum boss. Boss musun bot musun ne olduğun bile belli değil lan. Lan. Ha. Abi boss çağır. Ya hak. Bismillah. Lan oğlum ben kimim? Ya ben suyum abi. Yok et. Ölür sik. Bir kenara at. Vallahi çok ya. Abi sular çağır hemen. Lan abi. Oha bizimkiler dalıyor. O ağlamayın kaçmayın. Ağlamayın kaçmayın. Ağla. Ananı sikeyim. Abi su çağır. Çağır bir tane, haydi şimdi gidelim. Oğlum sen niye öldün? Ananı. Abi hemen suna bir kirayla bir dal. Abi ananı sikeyim. Oha lan bu ne? Oha. Bir tane daha çağırıyorum. Çok iyi aga.
Lan oğlum biz size bunlar direkt de zaten bu heykeli yok eder ki amına koyayım. Hadi yok edin. Aga bu arada benim videolar küfür ediyor. Yani küfür içeriyor. Acaba hiç mi YouTube kaldırmaz? İnşallah kaldırmaz, kaldırsın YouTube'u. Neyse. Oğlum bu da defterdi. Lan ne, bunun canı niye azalmıyor? Abi kıyamet kopuyor lan. Ya yeter ama. Abi bizimkiler kasıyor. Para kasıyor. Bunu keşke demeseydin çünkü ben zaten direkt de kazanıyorum. Kazanıyor mu? Yok abi kazanmıyorum. Lan bu ne? Donduruyorlar. Oha dondurdular. Lan bizimkiler. O bir tane dev öldü. Oğlum ne, ne devi lan? Bizimkiler daha da çok fazla bak. Canavarlar ama nedense bunun canı yüzde sıfır azalıyor. En son azaldı mı? Oğlum adamın canı azal. Azalmıyor. Çoğalıyor. Ya abi. Öldürün lan artık. Oğlum bu ne biçim bir sinir. Kaç tane çağıracağım lan daha ben. Vallahi ama yeter. Aga oğlum niye buraya gitti? Haydi lan artık abi yok edin lan şunu. Oğlum bir saattir bir vuramıyorsunuz. Tek de yendim lan. Tamam. Abi hayır. Hayır. Evet arkadaşlar az önce çok kötü şeyler yaşandı. Ama neyse reklam bile izledim. Lan arta arta bu kadar mı arttı? Hiç artmamış. Abi bir tane daha mı oynayacağız ya? Üf be. Lan bu arada ben şunu hiç oynamıyorum. Çünkü teleport adlı birisi var. Hile yapsam bile yine de öldüremiyoruz ya, çok güçlü. Çünkü. O yüzden hiç yapmıyorum bak. Gerek yok vallahi. Zaten ne yapacağız? Ne yapacaktık ya? Evet su da yükselt, bunu da yükselt, su da yükselt. O neredesiniz lan? Buraya mı gitmişsiniz abi? Gelin. Ee, haydi. Tamam, tamamdır. O okçuyu unutmuşum. Abi zaten şey oldu ki. Ama neyse. Oğlum bu nereden çıktı? Lan ne oluyor? Ne oluyor ama? Ne oluyor amına koyayım ya? Abi mezarın içine bu ok girmiş.